Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ufuk Kızılkaya. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi Clio ile birlikteyiz. Clio'nun rolantisinde bir dalgalanma var. Birlikte rolanti valfini ve gaz potansiyometresini değiştireceğiz. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Babamla birlikte bu işlemi yapacağız. Aslında normal gündelik, gündelik kullanımda hiçbir sıkıntı yok. Soğukken rolanti yüksekte tutuyor. İşte gaza basmadan manevra yapabiliyorum, hareket edebiliyorum. Hiçbir sıkıntı yok ama klimayı açtığım zaman biraz sonra videoda izleyeceğiniz şekilde kendi kendine gaz veriyor. iki bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz, iki bin sürekli gaz veriyor ve bu hareket halindeyken bayağı bir sıkıntı yaşatıyor. Motor kulağını falan koparacak gibi yapıyor yani bayağı bir sıkıntı çıkarıyor. Rolanti valfinden olduğunu şüpheleniyoruz. Rolanti valfi aldım. Gaz potansiyometresini de aldım. Sökmüşken ikisini de değiştiririz ve oraları bir güzel temizleriz. Güzel bir video olacak. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler şimdiden. Bu, bu videodan sonra o videoyu izleyebilirsiniz. Bakın şu an kendi kendine gaz veriyor. Evet, o videoyu izlediniz. Nasıl gaz verip çekiyor kendi kendine. Rolanti valfi gaz kelebeğinin üstünde bulunuyor. Gaz kelebeği de bu filtre kazanının altında bulunuyor. Filtre kazanını dört adet on milimetre vida var. Bu vidaları söküyoruz ve yerinden alıyoruz. Daha sonra boğazı yerinde tutan bir tane vida var. Onu da söktükten sonra soketleri söküp dışarıda güzel bir temizlik ve montaj yaparız. Önce şu vidaları bir gevşeteyim. Bakın diğeri şurada. Parmağımın ucunda. Tamam. Öbürü de bakın şurada. Tam orta parmağımın ucunda. Yeri birazcık gıcık. Burada pullar var ve titreşim engelleyici plastikler var. Onları kaybetmemenizi öneririm. Şu şekilde bir vida. Bunlar orijinaller değil. Orijinallerini kaybettik.
Evet. <clears throat> Vida ile pulları söküyorum. Şimdi filtre kazanının hortumunu söküyoruz. Bu şekilde. Kazanın altında bir tane L şeklinde boru var. Bakın. Şu yandan giriyor. Onu da söküyorum. Ve filtre kazanımız çıkıyor. Gördüğünüz gibi boğaz kelebeği burada. Bunu şimdi yerinden sökeceğiz. Şimdi bakın şu tornavidanın ucunda T otuz Torx vida var. O tornavida var. Bakın tam şu ucunda bir tane vida var. O vidayı gevşetip o vidanın sabitlediği bir tane saç var. O saçı bakın şurada tutma yeri var. Tutma yerinden arkaya doğru asılacağız. Çıkar. Önce şu mafsalı bir sökeyim. Tornavidayı aşağı. Bu bakın manivela gaz telinden dolayı gaz vermeyi sağlıyor. Onu ben bir sökeyim önce. Evet, bunu söktük. Şimdi tek orada sabitleyen bu parçayı o vida. Vidayı da az bir şey gevşeteceğim. Bakın gevşettim ve o sacı şu şekilde alıyorum. Aldım. Bakın şöyle duruyor. Şöyle soktum. Böyle bir parça. Saç. Çoğu tamirci bunu ya düşürüyor ya kaybediyor, bir şey yapıyor. Boğaz kelebeğini yerinde tutan tek şey bu. Başka hiçbir şey yok. Bunu takmazsanız kazan yerine bastırıyor. Ama kazanı sökerseniz bunsuz o boşta kalır. Tam gaz alabilir falan. Randımanlı çalışmaz motor. Bunu da buraya koyduk. Vida orada duracak. Vidayı sökmemize gerek yok. Şimdi öne arkaya oynatarak bunu buradan sökebiliriz. Evet. Söktüm. Şimdi şu soketlerini bir sökeyim. Normalde tırnaklar var ama tabi bu önceden tırnaklar kopmuş. O yüzden soketleri tırnaklar tutmuyor. Ben cırt yapmıştım. Cırtlar da gevremiş. Bunu da değiştireceğimiz iyi oldu. Bu soketi buradan söküyorum. Bu sokette herhangi bir oksit veya bir problem yok. Güzel.
Şurada bakın bir tane daha soket.
Onu da çıkar çıkar şöyle.
Bir tane daha soket var.
Şöyle, şöyle almıyorum, gelmiyor mu? Ha, pardon.
Bu soketin cırtını da kesiyorum. Evet, onu da söktük ve boğaz kelebeğini yerinden çıkardım. Hemen burayı bir bezle tıkıyorum. Buradan içeri bir şey giderse silindir kapağı açmaya kadar gider. Evet. Rolanti valfimiz bu. Rolanti valf, daha doğrusu gaz kelebeği grubu bu.
Grubu.
M G A rolanti valfimiz varmış. C T S'de şeyimiz var. Gaz potansiyometremiz var. Ben ikisini de değiştireceğim şimdi dediğim gibi. Renault yazıyor bakın burada. Renault M G Counter yazıyor. Şurasında bir o-ring var gördüğünüz gibi. Oldukça kurum bağlamış rolanti valfimiz. Şimdi bunu bir güzel temizleyelim. Şimdi önce bir rolanti valfini sökelim. Rolanti valfinden başlayalım. Bakalım kaç tork T yirmiyi bir deneyelim. Evet, T yirmi rolanti valfini yerinde iki adet T yirmi vida tutuyor. Bunları söküyorum. Şöyle bir vida. Rolanti valfimiz bu şekilde.
İyi kum bağlamış.
Bayağı aşırı bir kurum var. Yuvası bu şekilde. Burası da ciddi kurum var burada da. Bunu da temizleriz. Potansiyometre de büyük ihtimalle aynıdır. Evet, bu da T yirmi. Bu da T yirmi. Vidalar birebir aynı. Şöyle pozisyonuna bakarsak bu şöyle duruyor. Soket sağa doğru bakacak. Tamam. Rolanti valfi de bu şekilde duruyordu. Soketi aşağı doğru bakacak şekilde takılacak. Yani böyle şöyle ters takabiliriz ama kablosu yetmez. Soket aşağı bakacak. Rolanti valfinde bunda da aküye doğru bakacak. Bunları da beynimize kodlayalım. Evet, potansiyometremizi de söktük. Bu hafif şöyle döndürülüp takılıyordu sanırım. Aynen şöyle. Tamam. Potansiyometremiz bu. Rolanti valfimiz bu. Şimdi hemen yenilerini ben size bir göstereyim. Vidalar bu şekilde. İçinden yeni vida çıkıyor. Yeni rolanti valfini Magneti Marelli aldım. Şöyle bakın. V D O. Pozisyonları, soket şeyleri, her şey birebir aynı. İçinde o-ringler de var.
Uçları ikisinin de metal. Bir fark yok gibi gözüküyor. Bu da bizim Sagem France. İçinden vida çıkmadı. Sagem France. Şu şekilde potansiyometremiz. Bunları takmadan önce boğazımızı bir güzel temizleyelim. Şu şekilde Würth'ün silikon spreyi var. Bakın, bakım, temizlik ve giderme yazıyor. Plastik yüzeylerde kullanılabilir diye özellikle yazıyor. Buna dikkat. Bu arada bakın, şu yüzeyle metal yüzeyin arasındaki boy farkına bakın. Şu eski olan biraz daha yukarıda duruyor. Neden? Kalibrasyon yapılması gerekiyor. Buna kalibrasyon yapacağız. Yenisine. Peki rolanti valfi ne işe yarıyor? Arabayı çalıştırdığımız zaman da motor soğukken bin yüz bin devirde falan durmasını sağlıyor. Motor ısınınca sekiz yüz sekiz yüz elli devre düşmesini sağlıyor. İşte klimayı açınca daha fazla gaz veriyor. Motor yüke bindiği zaman daha fazla gaz veriyor falan. O şekilde bir parça. Bunda bayağı bir boşluk oluşmuş. Bak bunda hiç boşluk yok. Belki ses geliyordur. Potansiyometre ise gaz kelebeğinin potan konumunu ölçüyor ve motora iletiyor. Ne kadar gaza bastığınıza göre ona göre bir motor haritası çiziyor. Potansiyometre de o işe yarıyor. Şimdi hemen şurayı bir temizleyelim. İçeri kakıl çıkamadı, görüyor musun? Bakın kapkaran nasıl kurum çıkıyor.
Bazı takipçilerimiz yazıyor işte rolantide durmuyor, işte rolanti valfi değişmesine rağmen hala düzelmedi, rolantim dalgalanıyor veya durması gereken yerde durmuyor diye. Kalibrasyon yapmazsanız çoğu zaman işe yaramıyor. Kalibrasyonun da bir dört beş adımdan oluşan işlem sırası var. Onu yapmazsanız yine olmuyor. İşte bazı takipçiler akü kutup başını söküp takınca düzeliyor falan filan diye yorum yazmışlar da kutup başını söküp takmayla falan düzelmiyor. Onun dediğim gibi bir işlem basamağı var. Şimdi kalibrasyon yaparken onu size anlatırım. Bunu komple de tak satıyorlar. Ama ben bizim gövdede bir problem olmadığını düşündüğüm için komple gövde almadım. Sadece rolanti valfi ile gaz potansiyometresi aldım. Biraz kara borsaya düşmüş bir parça. Ne yazık ki çoğu büyük firmada yok. Orijinal Sagem, Magneti Marelli falan ne yazık ki pek orijinalini bulmak zor. Biraz kara borsaya düşmüş durumda ne yazık ki. Eğer bulabilirseniz alın, çeyizlik <laughs> saklayın derim. Bakın kapkara oldu. Ciddi kurum var içeride. Evet, temizlik işlemimiz tamam. Potansiyometreden başlıyorum. Gördüğünüz gibi Sagem Frans, Sagem sıfır iki yirmi dört yazıyor. Bu şu şekildeydi hatırlarsanız. Şöyle döndürüp deliklerini denk getiriyorum ve vidalarını sıkıyorum.
Evet, bunu taktık. Şimdi rolanti valfini takıyorum. Bu da soketi aşağı gelecek şekildeydi. Şu şekilde yeni cıvatalarını takalım. Tertemiz olsun.
Eski kolları daha büyüktü.
Ha, dişler farklı. Mecburen eski vidaları takacağız.
Alüminyuma göre yapmışlardır onları.
Evet, bakın. Dişler birbirinden farklı.
Hmm, alüminyuma göre yapmışlar.
Büyük ihtimalle alüminyuma göre yapmışlar. Sıkıntı yok. Eski vidaları takarız. Bunda kalın bir o-ring olduğu için karşılıklı sıkmayı özen gösterin. Yoksa tek taraflı basar. Evet. İşlemimiz bu kadar. Şöyle gördüğünüz gibi tertemiz tertemiz oldu.
Açık değil mi şu anda? Şu anda açık değil mi?
Şu an bayağı açık. Eğer bu şekilde marş yaparsanız üç bin devri falan belki daha fazlasını görür.
Geçer. Şu kalibrasyon yapılacak işte şimdi.
Şimdi rolanti valfinin kalibrasyonuna bakalım. Kalibrasyon ne işe yaradığını şuradan anlayın. Bakın. Bu metal parçanın ucu şu an konuma, konumlandırın gözünüzde bir yere göre. Nerede duruyor? Bir de kalibrasyondan sonra bakalım nerede duruyor. Baktınız mı? Şimdi kalibrasyon yapalım. Evet. Kalibrasyon nasıl yapılacağını anlatıyorum. Kontağı ateşleme pozisyonuna kadar çeviriyoruz ancak marşa basmıyoruz. Rolanti ayar valfi üzerindeki soketi söküyoruz. Yani ilk başta soket takılı olacak. Soket takılıyken kontağı açıyoruz. Sonra soketi söküyoruz. Kontağı kapatıp on saniye bekliyoruz. Daha sonra soketi yerine takıyoruz. Sonra kontağı açıp on saniye kapatıp bekliyoruz. Bu işlemi iki defa tekrarlıyoruz ve daha sonra kalibrasyonumuz tamamlanıyor. Tekrar anlatayım. Kontağı ateşleme. Şimdi soketi taktık. Rolanti valfinin soketini taktık. Kontağı ateşleme pozisyonuna kadar açıyoruz ancak marşa basmıyoruz. Soketi taktım. Aracı kontağı aldım. Daha sonra rolanti ayar valfi üzerindeki soketi söküyoruz. Daha sonra kontağı kapatıyoruz. Yaklaşık on saniye bekliyoruz. Daha sonra soketi yerine takıyoruz. Kontağı açıp on saniye kapatıp bekliyoruz. Bu işlemi iki defa tekrarlıyormuşuz. Bakalım bir deneyelim nasıl olacak. Evet, kalibrasyonumuzu yaptık iki kere.
Demin kafanızda kodladınız mı? Bakın nereye geldi kendisi. Birazcık ileri gitti ve zaten kalibrasyonu ilk yaptığımda bile motorun hareket ettiğini, dırırt diye ileri gittiğini ben elimde hissettim. Ses de çıkarıyor, biraz da titreşim de var. Yani kalibrasyonumuz oldu. Şimdi yerine takalım, toplayıp bir sesini dinleyelim. Önce sokete cırt. Evet, soket bağlantılarını yaptık. Test ettik, çalıştırdık, hiçbir sıkıntı yok. Şimdi montajı devam ediyoruz. Bunu bu şekilde tuttum. Sacı yerine oturtuyorum. Oturttum. Şimdi vidasını sıkıyorum. Bu değilmiş.
otuz muydu?
Evet, T otuzda şu an sıkıyoruz. Evet, sıktık, sıkıntı yok sonuna kadar. Bu kesinlikle oynamaz. Bir kere daha bir yokluyorum. Tamam.
Şunları da göster bak, şunları şey yaptık.
Buraları güzelce cırtladık. Dediğim gibi soketlerimiz kopuk olduğu için buraları güzelce cırtladık. Her şeyimiz bitti. Şimdi şu
Yağladık ya, yağ gitti. Biraz da yapalım.
manivelayı takıyorum. Evet. Şu an gayet güzel oldu. Bir çalıştırıp sesini dinleyelim. Bir gaz ver çek yapar mısın? Klimayı açar mısın bir? Gayet güzel dengeliyor. Tamam, kapatalım. Evet, bakın.
Hemen hemen oynadı.
Rolantiyi dengeliyor şu an. Sıkıntı yok. Gaz tepkisine bakabilir miyim ben?
Benzin al istersen.
Gayet güzel. Tamam. Buyurun. Evet. Gördüğünüz gibi bütün işlemler tamam. Şimdi artık kalan parçaları toplayabiliriz.
Şu lastiği bir göster, aşağıdaki lastiği. Şu lastik çok önemli.
Evet, bakın bur- burası da çok önemli. Burası eğer gevrek olursa, düzgün oturmazsa buradan hava kaçırır.
Düzgün oturması.
Önce şu hortumumuzu takıyoruz. Şuradan bakarsan daha net görürsün. Bakın şu hortum. Bakın taktım. Güzel bir şekilde oturdu.
Oturttuğun kapağı.
Evet.
Zaten o yerine oturduğu belli oluyor.
Gayet güzel oturdu.
Tamam.
Şimdi vidalarımızı tutturalım.
Çok oturmadı. Şu, şu kontrol eder misin şurayı?
Bir dakika. Yok, oturmuş. Yok ya, oturmuş.
Yerinde mi? Şu boşluk yok değil mi arada?
Yok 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 yok.
Yok değil mi orada? Tamam, yoksa tamam.
Önce tuttururken elle tutturuyoruz. Direkt matkapla basarsak diş kapar.
Yeter. Yeter. Yeter.
Evet, hepsini tutturdum. Şimdi
Önce, önce arkadakini sık bence.
bunun da bu güzelliği var. Fazla yüke bindiği zaman vidayı çevirmek yerine kendisi buruluyor. Tamam. Bundan sonrasını elle çok az bir şey sıkmamız gerekiyor. Zaten yüzey alüminyum, vidalar çok kaliteli değil. Tamam. Tamam. Aa, bu daha duruyor.
Niye sıkmadı ki?
Belki açıdan dolayıdır.
Olsun.
Evet, yeter. Fazlasına gerek yok. Bu zaten buraya erişmez. Gayet güzel. Evet, son parçamız da olan bunu takıyoruz. Evet, bu işlem bu kadar basit. Çalıştırdık, sesini soluğu dinledik, hiçbir sıkıntı yok. Klimayı da açtık. Rolanti valfi yüke bindiği zaman gaz veriyor. Gaz verip çektiğiniz zaman önce bin beş yüz devirde gaz veriyor. Hızlı düşmesin, stop etmesin diye. Hepsini düzenli bir şekilde yapıyor. Gayet güzel, problem yok. Oyuncak ya. Şöyle ufak tefek bir şey yapıyorsun, o bile fayda ediyor ya. Adamı mutlu ediyor. Bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Babamla yine güzel bir video oldu. Oyuncağımızla baba yine oynadık.
Evet, kurcaladık. <laughs> Tamamdır.
Yani bu kadar basit. Bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kalibrasyon soruluyordu. Rolanti valfi soruluyordu. Gaz potansiyometresi soruluyordu. Potansiyometrelik bir derdimiz yoktu da sökmüşken değiştirdim. O da artık bence de daha iyi oldu gibi.
Bence, bence daha iyi oldu.
Gaz tepkisi falan iyi oldu gibi bakacağız artık. Dediğim gibi oyuncak ya. Şuna bak. Şu Bosch'un ufak setiyle <laughs> dört beş tane vida sökerek arabanın çoğu şeyini düzeltebiliyorsun. Basit yapmışlar. Neyse, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.